Suretler. Harika bir <laughs> film yapmışsınız.
Yani
Nereden? Bu biraz anlatabilir misin? Bugün de ilk defa gösterdin bizlere fakültede. Sağ ol.
ya biraz filmin adı aslında filmin anlamını gösteriyor. Suretler bir imge olarak her zaman insanın belki zihninde var ama ne zaman onun gerçek olduğunu anlıyorsun, önünde somut olarak gördüğünde. Bu film de benim için biraz suret anlamı taşıyordu. Ortaya çıkana kadar hep bir mefhumdu. O yüzden de ortaya çıkana kadar hiç kimseye hissettirmemeye çalıştım. Ne zaman ki perdede o suret yansır hale geldi, hah dedim işte artık suretler var.
Çok güzel. Abdi bile yani filmin, belgesel filmin odağında olan kişi olarak o da öyle söyledi şimdi filmi seyrettiğimiz zaman. Yani içindeydim ama görmek başka diyorsun değil mi Abdi? Nasıl oldu bu?
Doğru hocam. Yani ben film yapım sürecinde hep içindeydim ama gerçekten burada izlemek başka bir şekilde. Yani başka bir duyguydu. Yani belki perdenin büyüsü mü diyelim. Güzeldi.
Evet.
Yani nasıl diyeyim, suret hocamız dediği gibi elbette herkesin belki her insanın farklı bir şey ifade edebilir ama benim geldiğim coğrafyada suretler çok başka bir şey ifade ediyordur. Yani yasaklarla ifade ediyordur. Ama işte biz de onu aslında bir nevi olmaması gerekenin, yani bizim coğrafyada olmaması gerekeni yaptık ama aslında olması gereken diyelim.
Hı hı. Ve senin ihtiyaç duyduğun.
Kesinlikle yani ben filmde de izlediyseniz diyorum orada, yani neden bir insanın bir şey hatırlaması, kendini hatırlaması ya da çocukluğunu hatırlaması neden yasak veya günah olsun yani.
Kötü olsun ki. Evet. Her öğrenciye nasip olmayan bir şey Abdi. Yani bir filmin öznesi oldun. Çok harika bir hatıra, çok özel bir durum bu değil mi?
Kesinlikle öyle.
Biz de çok memnun olduk gerçekten. Hoca, öğrencisi, çekim ekibi de hep mezun arkadaşlarımız, öğrencilerimiz onlarla beraber. Senin de tanıdığın kişiler zaten değil mi? Bir üst sınıf falan.
Evet, hepsi arkadaşlarım yani neredeyse tanıdıklarım.
Aynen, aynen. Harika.
Hocalarım, hocam da dediği gibi bugün işte aslında bir hikaye bulmak o kadar da zor değil yani. Belki sınıfta bakarsak hani sadece ben değil başkalarının hikayeleri de o kadar güzel çıkabilir yani.
Çok doğru. O zaman yani hepsi kendi hikayelerine dikkatli baksınlar değil mi?
O yüzden kesinlikle <laughs>
Hocalar burada, deneyim sahibi kişiler burada. <laughs> Ellerinize sağlık hocam.
Teşekkür ederiz.
İnşallah tekrar öğrencilerimize de gösteririz değil mi?
Gösteririz tabii ki.
Abdicim çok güzel bir hatıra olmuş gerçekten.
geliriz. Teşekkürler hocam.
Suretimiz bol olsun.
Ellerinize sağlık.
<laughs>
Suretimiz bol olsun.